Selamlar, hoş geldiniz. Lise 1 2000 senesinin birinci aşama olimpiyat sorularını çözmeye devam ediyoruz. İlk iki kayıttaki videolara ulaşmak isterseniz yorum kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmında dosyalar mevcut diyorum. Hemen başlıyorum. Geçen kayıtta 7. soruyu P eşittir 3 deyip heyecandan gidip aptal gibi 3'ü işaretliyorum. Arkadaşlar sadece 3 olacağı için cevap 1 olacaktır. Yorumlarda düzeltmiştiniz ama burada da eklemiş olayım. Teşekkür ederim dikkatiniz için. Evet, geldik 8. soruya. Şekilde O merkezli çemberin BC kirişinin orta noktası şu fazla olmuş. Şunu silelim. Evet, şöyle olacak. BC kirişinin orta noktası D ve bir noktası A'dır. Çemberin bir noktası A. Tamam, BC'nin orta noktası D olacaktır. Şöyle yapabiliriz o zaman. Bizden ne istiyor? Şimdi ABC'yi istiyor. Birleştirmeler yapacağız demek ki. DOA açısı 90 derecedir. Hemen birleştiriyorum. DO <clears throat> bir tık yaklaşsak güzel olacak sanırım. DOA açısı 90 derecedir. Peki siz de şöyle taşıyorum. Başka neyi söylüyor? BAC açısı 40 derecedir. BAC. Şimdi karışmaması için orayı farklı renkle gösterelim. Bakın şu açı ne olacakmış? Şuradaki açı 40 derece. BAC. Burası 40 derece. Peki. Olabildiğince yerleştirmeye çalışıyorum. ABC kaç derecedir diye bize soruyorsa o zaman şuradan bahsediyor. Burası bizim istediğimiz açı. Buraya da x diyelim. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın OA var ya. O zaman burayı devam ettirelim. Paralel olsunlar BC'ye. Bu da bir kiriş olacak değil mi? Çap olacak aslında. Tamam, buraya H diyorum. H noktası olsun. <clears throat> Neyi biliyoruz? Eğer burası H noktasıysa BC aslında AH'ye paralel olacaktır. Hatta C açısına bakın. C açısı nereye görüyor? Şurayı birleştirseydik. Hah, bayağı güzel oldu. Bakın C açısı çapı görüyor. Dolayısıyla burası dik olmak zorundadır. Süper. Şimdi bunların paralelliklerini biliyorum. Eğer buralar eşitlerse ve bu açı x ise şu açıya da küçük açıya da x kalacaktır. O zaman burası da x olacaktır. Harika. O zaman burası da x olacaktır. Yani çok gerek yoktu ama tamam. Bunu da bulduk. Soru bizim için bitmiştir. Lütfen şu büyük üçgene odaklanın. Şu büyük üçgene odaklanın. Ben de yazacağım. Nedir o? BAC üçgeninde. BAC üçgeninde 2x artı 40 artı 90 neye eşit olmak zorundadır? <clears throat> 180'e değil mi? Çünkü bir üçgen belirtiyoruz. Ne kaldı elimizde? 130'u yan tarafa atsaydık 2x eşittir 50 kaldı. 2x eğer 50 ise x de buradan ne olmak zorundadır? 25 derece olmak zorundadır. Yine cevaplarımı yazmıştım. Evet. Doğru yanıtımız 8. soru için 25 derece olacaktır. Şu cevaplara dikkat etmeye çalışacağım. <laughs> 9. sorudayız. Bu geçen dosyada 8'deydi. Dosyanın düzgün gözükmesi açısından 9'a aldım. Hiçbir basamağında 0 bulunmayan 3 basamaklı tam sayılar içinde basamaklarından biri diğer iki basamağının toplamına eşit olan kaç tane sayı vardır? Tatlı bir soru. YKS'de de bu tipte bir şey size sorulabilir. Bence uğraşın. Şimdi şöyle yapacağım. X, Y, Z diyeceğim. Bunlar sıfırdan farklı olacaklar.
Ve ben bir tanesinin toplamıyla ilgili uğraşmak istiyorum. Gidip bulduğum sayıları eğer kombine edersem de tüm durumu bulurum. Yani şunu demek istiyorum. X yerine en az kaç yazabilirsiniz? 1 yazabilirsiniz. Y yerine de en az 1 yazayım. 1 ile 1'in toplamı 2'yi verir. Dolayısıyla Z'ye 2 kalır. 1, 2 derim 3'ü yazarım. 1, 3 derim 4'ü yazarım. Uzatmıyorum. 1, 8 derim 9'u yazarım. Şimdi bakın burada 1, 2, 3'ü bulduk ya. Ben buradan kaç 1, 2 ve 3 rakamlarıyla 3 basamaklı kaç farklı sayı yazarsınız? 6 tane. Nasıl bulduk? 3 faktöriyel. İşte tüm şu durumlar için aslında 3 faktöriyel geçerlidir. Eğer bu hamleyi burada yaparsak şöyle bir şey düşünmenize gerek kalmıyor. Buraya 2, 1 demenize gerek yok. Çünkü buraya 2, 1 deseydiniz 3 diyecektiniz. Ben burada 1, 2, 3'ün 3 faktöriyelli tüm durumlarında zaten 2, 1, 3'ü de yazmış olacağım. O yüzden bundan sonraki hamlelerimde ikinci sayı hep birinciye ya eşit ya da büyük olsun. Tamam. Peki. Niye peki yukarıyı konuşmadık? Burayı 6 şekilde yani 3 faktöriyel şekilde yazamazsınız. Burası tekrarlı permütasyon olmak zorundadır. Buradan ancak 3 durum yazarsınız. 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1 olur. O yüzden üstteki durumlara eğer sayılar aynıysa dikkat edelim. Hatta yazalım artık. Buradan 3 durum toplamda buluruz. 3. Şuradan kaç durum bulursunuz? 7 tane ifade var. Her birisini 3 faktöriyel şekilde yazarsak 7 çarpı 6 42 tane durum buluruz. Devam ediyorum. Şimdi 2'yi yazsaydık ne diyecektik? 2, 2, 4 diyecektik. 1'i yazmıyorum. Yanda yazdık çünkü. Yani şu 42'nin içerisinde 2, 1, 3 var. 2, 3, 5 diyecektim. Kısa keselim. 2, 7, 9 diyecektik. Bakın burada da artık şuradan 6 faktöriyel göreceksiniz. Kaç tanedir? 7'den 3'e kadar. 3, 4, 5, 6, 7. Yani 6 tane olacak değil mi? Pardon, fazla sayıyorum. Son terim eksi ilk terim artış miktarı artı 1. 5 tane olacak. Kafadan sıkmışım. <clears throat> Eğer burada 5 tane oluyorsa o zaman ne diyeceğiz? 5 çarpı 6 faktöriyelden 30 durum diyeceğiz ve buradan yine 3 durum gelecek. Hadi devam ediyorum. 3 deseydim 3 olacaktı, 6 olacaktı. Kaça kadar gidecektik? 3, 6, 9'a kadar gidecektik değil mi? Yine aynı şeyler olur. Ne olur? Burada aslında sizin 4 tane durumunuz söz konusudur. Şurası 3 tanedir. Pardon, şurası 4 tanedir. Yanlış söylüyorum. Yani şöyle yapıyorum onu da. 6'dan 3'ü çıkardım. 1 ekledim. İşte 4 durum vardır burada toplamda. Tamam, doğru demişiz. Bir tanesini çıkarsak 3 durum. 3 kere 6 18 durum. Şuraya kaç kalacaktır? Yine 3 durum. Çünkü 3 3 6. Bitiyor. En son 4'e geldik. 4 4 8 oldu. Buraya 8. 4 5 dedik 9. Bakın devamını yazmanıza gerek yok. Çünkü burası 5'ten başlasaydı 5 1 diyemezsin var. 5 2 diyemezsin var. 5 3 var. 5 4 var. 5 5 desen 10 olur. Bizim işimiz bitti. Buraya kadarız. Bunları toplayalım. 4 4 8'i yine 3 durumda. 4 5 9'u yine 6 durumda yazabildiğimiz için şimdi toplama işlemi yapacağız. 42, 18 daha 60.
90, 93, 96, 99, 102 topladım. 108 tane durum bizim için olacaktır. Ben biraz uzun anlattım sanırım ama olsun. Kendim bu şekilde çözerken mutlu olmuştum. Daha iyi ifade edeceğimi düşünmüştüm. O yüzden. 10. soru. Değişik bir matematik yapmak gerekiyor burada. O yüzden biraz sıkıcı. En kenarlı bir düzgün dış bükey çokgenin bir iç açısının 3 katı, M kenarlı bir düzgün dış bükey çokgenin bir iç açısının 4 katına eşit ise M artı N hangisi olamaz? Buradan da İlhan Hoca'ya selamlar. <laughs> Şimdi şöyle başlayalım. Bir kere bir dış açısını bulurken ne yaparsınız? Özür dilerim, iç açısını. Dış açısından 180'den dış açısını çıkarırsınız değil mi? Şöyle bir çokgen varsa siz burayı bulabiliyorsanız iç açısını bulmak için de 180'den burayı çıkarırsınız. Dolayısıyla bunları şöyle yazalım. Diyelim ki <clears throat> 180 eksi 360 bölü n olacağız. Bu bize bir iç açısını verecek n kenarlının. Biz ne kenarlıyız? Önce m kenarlı demiş. Ha bir de n kenarlı demiş. Tamam, önce n kenarlı. Çokgenin bir iç açısının 3 katı. Bunun 3 katı bu bir iç açıdır. Neye eşit olacaktır? M kenarlısının 4 katına. Dolayısıyla burayı da şöyle yazalım. 180 eksi 360 bölü M. İşte bunlar iç açılar olacak. Bize neyi soruyor? M ve N'nin toplamı hangisi olamaz? Dediğim gibi burada sayılarla uğraşmamız gerekiyor. 3 tane 180 var, 4 tane 180 var. Buraya eksi olarak gitse bir tane 180 kalacak. 4 tane 360 var, 3 tane 360 var. 360 parantezinde 4 bölü M eksi 3 bölü N gelecek. 360'ı buraya göndersem 1 bölü 2 gelecek değil mi? Şu ifadenin yanıtı 1 bölü 2 geliyor demek. Peki. Evet, şimdi ne yapacağız? Vallahi ben de çözerken zorlandım bunu. Çıkmadı bir türlü. İki katını alalım her tarafın. Şunu göreceğiz. 8 bölü M eksi 6 bölü N eşittir 1 göreceğiz. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabilirim. 8N eksi 6M eşittir M çarpı N olur. Anlaştık. Buraya kadar geldim. Şimdi ya her tarafı M'ye bölelim ya her tarafı N'ye bölelim. Bir şekilde bir şeyler bulmaya çalışalım. Hatta şöyle diyeyim. 8N eksi MN eşittir 6N diyelim. Burayı evet 8N eksi MN eşittir 6M. Burayı N parantezine alsaydım neyi görürdük? N parantezine alsaydım 8 eksi M görecektim değil mi? Bu da neye eşit olacaktı? 6M'ye. Peki bakın burada N'yi yalnız bırakmaya çalışıyorum. Aslında motivasyonum o. N neye eşit olacak? 6M bölü 8 eksi M. Peki burada şu bilgiyi kullanmak istiyorum. Burada M'ler ortak olduğu için bakın çarpanlara ayırmada aslında bu anlatılır. Şuraya bir şey ekleyip çıkarın ve buradaki 8 eksi M'den şu 6M'yi kurtaralım. O da şöyle olsun. Yukarıyı 6 parantezine aldığınızda 8 eksi m'yi bize versin. Yukarıyı 6 parantezine al, 8 eksi m'yi bize versin. Bir kere eksi 6 parantezine alayım, 8 eksi m diyeyim. Bunun yanıtı nedir? Eksi 48 artı 6m'dir. Bakın 6m yanıtımızdı. Bu zaten vardı. Eksi 48 gibi bir şey geldiyse buraya bir de artı 48 derim. Şu anda aslında 48 ekleyip çıkartmış olurum. Niye böyle bir halt yedik? Şu yüzden. Bunun yanıtı neye eşit olacaktır? Tane tane böldüğünüzü düşünün. Eksi 6 artı 48 bölü 8 eksi m'ye eşit olacaktır. Anlaştık mı? Demek ki n bu sayıya eşitmiş. Yani n eşittir. Eksi 6 artı 48 eksi pardon 48 bölü 8 eksi m. Başlangıçta bilmeniz gereken bir şey var. O da nedir? Bunlar bir dış bükey belirtiyorlarsa n ve m minimum 3 olmak zorundadır. Bu bilgiyi de kullanacağız. Yani bunlar bir kere pozitifler ve 3'ten büyükler. Dolayısıyla m yerine kaç koyabilirsiniz? Bak m yerine ben 1 koyamam. 1 koysaydım n 0 gelirdi. Değil mi? Pardon, m yerine 0 koyamam. 0 koysaydım 0 gelirdi. Zaten biz bunların 3'ten büyük eşit olacağını biliyoruz. Tamam, en küçük m yerine 3 koyabiliyorsak gidelim 3 koyalım. M 3 ise olur mu öyle bir şey? Olamaz. 48'i 5'e bölemeyiz. M'ye 4 koyalım. 48 bölü 4 12. Eksi 6 ekledik. N buradan 6 geldi. M'ye 5 koyabilir miyim? Koyarım. 5 koysaydım 3 gelecek. 16. Eksi 6 daha 10 gelecek. Gayet güzel. Bu arada cevaplardan da gidelim. Bir kere 10'u bulduk. 15'i bulduk. İlerliyorum. M yerine 6 koyabilirim. N bu durumda kaç gelir? 24. Eksi 6 18 gelir. Toplamları 24 gelir. M yerine en son 7 koyabilirim. M'ye 7 koyarsam zaten 8 koyamayacağız. 48 eksi 6'da N 42 gelebilir. Dolayısıyla toplamları 49 da olabilir. Yani bizim 25 gibi bir şey bulma şansımız yokmuş. Bu sorunun tüm mevzusu aslında soruyu çözersiniz. Şu denklemi yazdıktan sonra gidip deneyip çözersiniz ama şu indirgemeyi yapabilirseniz işleriniz çok rahatlar. Bu indirgemeye getirmek önemliydi. Evet, 10. soruda kaç dakika olduk? Bir fikrim yok. Bir soru daha çözsem mi? Çözelim, bunu da sıkıştırayım araya. 11. 8 şeker kutusunun her birinde bakın çok tatlı. Farklı sayıda şeker bulunmaktadır. 8 tane kutumuz var. Kutuları hemen şöyle gösterelim. A1, A2. Hatta hiç küçüklük koymayalım. A3, A4, A5, A6, A7 ve A8. 8 tane kutumuz olsun. Her birinde farklı sayıda şeker bulunuyormuş. Bu kutulardan rastgele, ya farklı bulunuyorsa şöyle de diyebilirim işte, kendim sıralamış olayım. Her biri boşaltılıp, pardon, bu kutulardan rastgele biri boşaltılıp diğer kutulara uygun biçimde dağıtılınca Diğer 7 kutunun her birinde şeker sayısı aynı oluyor. Yani arkadaşlar biz şunu patlatalım. A1 kutusunu dağıttım. İçindeki tüm şekerleri buralara dağıtacağım. İşte buna 5 tane koyarsın, buna bir tane koyarsın, ne bileyim buna 10 tane koyarsın, bilmiyoruz. Tamam, dağıtacağız. Yalnız bize neyi soruyor bakın. Başlangıçta en çok şeker bulunan, yani A8'i biz öyle aldık. En çok şeker bulunan kutuda en az kaç şeker olabilir? Şayet siz burada en az şeker olmasını istiyorsanız o zaman kutulardaki şekerlerin de az olmasını istersiniz. Yani burada bir şeker varsa ben burada 2 şeker olmasını isterim. Yani gidip de şöyle almayayım. Almam. Buraya 10 koydum, buraya 21 tane olsun, burada 50 tane olsun. Böyle alırsak çok zor olacak denkleştirmesi. Olabildiğince birbirlerine yakın tutmamız lazım. Ne dersiniz? O zaman A8'deki şeker sayısı aslında 7'dekinden bir fazla. 7'deki 6'dakinden bir fazla. 6'daki 5'ten bir fazla. Bunu biliyoruz değil mi? O yüzden hepsini birbirine eşitlemek adına ben A1'i dağıttım. Ne yaparım? A7'ye gider bir tane daha koyarım. A8'e eşitlerim. A6'ya gider 2 tane koyarım. A8'e eşitlerim. 3 tane koyarım. A8'e. 4 tane koyarım. Anlatabildim değil mi ne demek istediğimi? Buraya 5 tane koyarım. 6 tane koyarım. Yani aslında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane şekerinizin olduğunu düşünün gibi. Tabii öyle yaparsak A1'i dağıtamayız da daha büyük bir şey olması lazımmış. Bulacağız şimdi. Böyle yapmamız lazım. Buradan çıkan bir sonuç var. Siz A1'i kaç tane şeker olarak dağıttınız? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şeker dağıttınız siz. A1 minimum ne olmak zorunda? Minimum en az 1, 2, 6 tane şekerin toplamı olmak zorunda. Çünkü dağıtabildik. 6 çarpı 7 bölü 2, 21. A1 21'den büyük ve eşit olmak zorunda. En az kaç şeker olabiliriz sorusu olduğu için A1'i gidip 21 alıyorum. Şayet A1 21 ise A2 22'dir, A3 23'tür, değil mi? A8 ne olacaktır o zaman? Aslında şey oluyor. Buradaki sayılar bakın yana gelmiş oluyor. Bu burada, bu burada. Demek ki ne olacaktır? A8 dediğimiz şey de 28 olacaktır. Demek ki en az sizin 28 şekerinizin olması gerekiyormuş bu durumda. Çok tatlı bir sorudu. Aslında çok zor görünüyordu. İlk çözerken dedim ya öf nefret ediyorum bu soru tiplerinden. Hiç de öyle değilmiş. Çok da şıkmış. 11 soru çözdük. Günlük bir şekilde böyle yetiştirebildiğim kadarıyla anlatmaya devam ediyorum. Lütfen videoyu beğenip güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Hepinize bol başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.